Legend Futbol'dan herkese merhaba. Aygüncüm sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Legend Futbol'da.
Öncelikle oraya girmeden önce bugün on Kasım biliyorsun.
Evet ya. Evet on Kasım bugün.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen yedinci ölüm yıl dönümü. Ruhu şad olsun.
Mekanı cennet olsun.
Bugün burada olmamızın tek nedeni odur.
Odur.
Eğer o olmasaydı biz herhalde neredeydik bilmem.
Evet, Cumhuriyetimiz, Cumhuriyeti bizlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimize bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz. E, hakikaten senin de dediğin gibi bugün biz burada çok rahat bir şekilde yayın yapıyorsak onun sayesinde, onu da tekrar belirtelim. Evet arkadaşlar, Legend Futbol YouTube kanalındasınız. Videomuz bittikten sonra kenarda bir abone ol kısmı var, oraya tıklayalım. Instagram ve Twitter hesaplarımız var. Bizi takip edin. Özellikle Instagram'da da Reels videolarımız var. İyi izleniyor. Güzel de gidiyoruz. E, Yalçın abi biraz tabii şöyle bir keyif çayı içelim. Bak sıcacık dumanı da gelmiş böyle. Ne o?
Tamam da bana çay getirmemişsin ama.
Abi ben keyif alacağım ya. Yalçın abi kusura bakma yani.
Ha. Sen içme diyorsun yani.
Şimdi yani sen e, sana da söyleyelim hakikaten. Fiko bir çay Yalçın abiye de getirin. Fiko keyif çayı alsın. Neden keyif çayı alsın? Biz ne diyorduk burada sevgili Yalçın Türk? Galatasaray diyorduk. Kocaeli maçıyla beraber başlayacak çöküşlük. Bak, milli takım arasına dua etsinler. Bak milli takım arasına dua etsinler. Olmasaydı çöküş devam edecek Galatasaray'da. Galatasaray karman çorman Yalçın Türk. Fenerbahçe şu anda iyi gidiyor sevgili Yalçın Türk. Keyif çayımızı tekrar içelim.
Gaz.
Geçen hafta altı puanlar yedi puanlardan kaça indi? bir. Ben iddialı konuşuyorum. Fenerbahçe artı beş puan önde diyorum. Sevgili Yalçın Türk beş puan önde Fenerbahçe diyorum. Bak iki hafta sonra burada ve daha sonra da Rams Park'ta da şampiyonluk ilan edecek Fenerbahçe. Orada kutlamalar yapacak. Sayın Saadettin Saran'la beraber saha içerisinde şampiyonluk kutlamaları yapacak. Binlerce Fenerbahçe taraftarı orada şampiyonluk kutlaması yapacak. Sevgili Yalçın Türk, Fenerbahçe'nin çıkışını kimse durduramayacak.
Evet.
Çayımızdan bir yudum alalım arkadaşlar.
Fenerbahçe iyi gidiyor. Doğru söylüyorsun.
Ah, çok güzelmiş çay ya Yalçın abi.
Tabii rakip rakip puan kaybedince evet.
Taptaze çay ya. Ama bu acaba şeyden mi?
Ben demledim ama biliyorsun.
Sen demledin ama bu da şey ama yani takımın da iyi olmasından kaynaklanan yani. Bak açık da olsa tadı çok güzel, keyifli.
Olabilir biraz biraz
Keyif çayımızı içelim bütün Fenerbahçeliler.
biraz Samandıra'nın havasından falan gelmiştir.
Oradan geldi değil mi?
Evet.
Sevgili Yalçın abi, şimdi buraya gelmeden önce baktım. Kibir gitti. Ukalalık gitti. Mourinho gitti. Fark ettin mi? Baktığın zaman şimdi böyle bir sihir ve güzellik geldi Fenerbahçe'ye. Kibir ve ukalalık kalktı ortadan. Şimdi e, dün maça baktığımız zaman dün herhalde Fenerbahçe'nin en keyif aldığı maçlardan bir tanesidir. Fenerbahçe
İlk otuz dakika hariç.
abi hiç fark etmez. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Her zaman şunu söylüyorum. Kötü futbol oyna ama skor.
Yok, Fenerbahçe dün sezonun en iyi futbolunu oynadı.
Hayır hayır şunu sana söyleyeyim. Genel anlamda sana söyleyeyim.
Kötü değil yani.
Ha genel anlamda. Kötü futbol oyna. Yarım sıfır olsun. Üç puan benim olsun. Mustafa Can öyle derdi.
Yok, iyi oynayıp almak daha güzel.
Abi keyif alacaksın. Keyif alacaksın. Tamam dediğin doğru. Dün altı gol oldu. dört iki bitti ama ben sana söyleyeyim Fenerbahçe çok daha fazla goller atabilirdi.
Evet.
Onu söyleyeyim.
O golleri de yemeyebilirdi.
Yemeyebilirdi. Ee, şimdi Öncelikli olarak iki takıma da teşekkür etmemiz lazım. Hem Kayseri'ye teşekkür etmemiz lazım hem Fenerbahçe'ye teşekkür etmemiz lazım. Tribüne gelenler keyif aldılar.
Evet.
Bol gol gördüler. Ama en önemli şey Fenerbahçe taraftarı artık takımından umutlu. Fenerbahçe taraftarı sonuç ne olursa olsun. Bak eskiden ne olurdu? Galatasaray puan kaybettiği zaman Fenerbahçe de puan kaybederdi. Şimdi bu ortadan kalktı. Çünkü Fenerbahçe taraftarı diyor ki benim takımım diyor yarın gene üç dört atar diyor. Biri çıkar sahneye diyor. Takımı değiştirir, oyunu değiştirir diyor. Puan farkı kapanır diyor. Şimdi geçen senelere baktığın zaman derbileri kaybeden bir Fenerbahçe vardı. Bu sene bakıyorsun Beşiktaş'ta yendin, Trabzon'da yendin, sırada Galatasaray var. Onu da kazanacaksın. Onun da şeytanın bacağı kırılmış oldu. Onu da söylememiz lazım. Keyif olan bir Fenerbahçe, hak edilmiş bir e, galibiyet. Fenerbahçe'nin hala galibiyetine leke sürmeye çalışanlar var. Efendim Asensio'nun orada olsaydı ayağa gelseydi kırmızı kart verilseymişti bilmem neymiş de. Yok efendim Galatasaray'ın e, Kocaeli'nde atmış olduğu Osimhen'in golü bilmem ne üzerinden böyle bir algı çalışması yapanlar var. Bunlara da gerekli dersi zaten Fenerbahçeli futbolcular oynayarak veriyorlar. Bence en önemli şey yedek kulübesinde oturan Fred gene eski Fred'e döndü.
Evet.
Yani üç dört haftadır orada oturan Fred anladı e, formanın kıymetini.
İlk on bir başladığı ilk maçta şov yaptı Fred.
Aynen ilk on birde şov yaptı. İnanılmaz bir asist yaptı Kerem'e. Kerem de zaten bir kez daha e, Fenerbahçeli olduğunu gösterdi ama gerçek Fenerbahçeli'yi Galatasaray maçında görecek herkes. Fenerbahçe'nin gerçek Fenerbahçe'ni Kerem Aktürkoğlu Galatasaray maçında göstereceğini belirtelim. E, szymanski gene bildiğimiz szymanski, Talisca gene bildiğimiz Talisca, onu da söyleyeyim. Szymanski de kendine verilen şansı bir türlü kullanamıyor. Dün de gördük. Bence çok da iyi değildi. Zaman içerisinde büyük ihtimalle devre arası ile ilgili şöyle sana söyleyeyim. Szymanski başta olmak üzere e, bazı futbolcular yollara ayrılacak ama şu an birinci sıraya Szymanski'nin çıktığını söyleyeyim. Hoca da artık e, yavaş yavaş ona şans vermeme kararı almış. Onu da belirtelim.
Dün şunu da gördüm.
Ama müthiş kazandık, onu söyleyelim.
Evet. Ee, Talisca santrfor oynayamaz kardeşim. Tamam mı?
Jhon Duran'ı bak oynayabilir.
Ha, forvet arkası oynayabilir ama santrafor oynayamaz.
Jhon Duran'ı büyük ihtimalle büyük ihtimalle Jhon Duran'ı Galatasaray maçına saklıyor. Yani Jhon Duran sağlıklı bir Jhon Duran'ı Galatasaray maçına saklıyor. Biraz böyle pamuklara sardı onu. Çünkü biliyorsun ciddi bir sakatlığı var. Ondan dolayı biraz ona böyle pamuklara sararak saklıyor. Büyük ihtimalle Galatasaray maçında ilk on birde Jhon Duran'ı göreceğiz. Orada zaten e, En-Nesyri zaten yavaş yavaş senin de dediğin gibi En-Nesyri, Talisca. En-Nesyri de aynı şekilde. Fenerbahçe'nin santraforudur En-Nesyri.
Evet.
Çok büyük umutlarla geldi. Allah'tan teklifler var. Değerlendirecek Fenerbahçe yönetimi. Yani e, Suudi Arabistan'dan otuz otuz beş milyon euroluk teklifler var. Onları da Fenerbahçe kulübü değerlendirecek. Ama dediğimiz gibi bütün Fenerbahçelilerin umudu e, bu maçtan e, Galatasaray'ın e, puan kaybetmesi, son iki hafta Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekliyordu herkes. Ve bir anda da Fenerbahçe'nin e, arka arkaya kazanmasıyla beraber şu anda şampiyonluk umutları, şampiyonluk meşaleleri, şampiyonluk havasına tribünler girdi sevgili Yalçın Türk. Belki sen diyeceksin çok erken diyorsun ama her zaman şunu söylüyorum. İnanırsan başarı gelir. Tribünler inanmaya başladı. Taraftar zaten hoca destek veriyor. Yönetim şampiyonluk şarkıları söylemeye başladı. Futbolcular saha içerisinde keyif oluyor. Herkes Fenerbahçe izlerken keyif oluyor. Bir bütünleşme var. Maç sonunda Tedesco aldı.
E, Zeki Hoca'ya götürdü, Murat Zeki Göl'e götürdü, tribünlere götürdü. Bu güzel bir şey. Oyundan çıkan futbolcu mutlu. Son anda bile futbolcu gene mutlu. Çıkanı hoca kucaklıyor. E, bütün takım sevinç halinde, sevinç içerisinde e, gösteriler bulunuyor. Maç bittiği zaman bütün takım komple bir şekilde sev, e, sevinçe gidiyor. Bunlar Fenerbahçe'nin bir bütünlük sağladığının göstergesidir. Burada Tedesco hakikaten, hani vardı ya bazı arkadaşlar, kendi arkadaşları gelsin diye Aykut Kocaman, İsmail Kartal'ı getirmeye çalışanlar vardı içimizdeki İrlandalılar. Allah'tan Sayın Başkan e, Saadettin Saran hocaya inandı, güvendi. Hoca da yavaş yavaş gerçek bir Fenerbahçeli gibi çalışmaya başladı. Kurmadı bir takım. Kurmadı bir takıma geldi. Kolay değil. Bilmediği bir lige geldi. Kolay değil. Ve her hafta istifası istenen bir teknik direktördü. Her hafta boynunda böyle iple dolaşan bir teknik direktördü. Ama gördük ki hem Avrupa'da hem de ligde bu takım gidebildiği yere kadar gidecek.
Tabii şimdi e, Tedesco evet yavaş yavaş kendini kendini ispat ediyor.
Ben gene çayımdan bir yudum alayım da.
Yani Tedesco ile ilgili post, negatif yorumlar yapanlar da artık e, aşağı taraflara doğru gittiler.
Aynen.
Onlar da yarın öbür gün e, Tedesco'nun iyi hoca olduğunu kabul edecekler büyük bir ihtimalle.
Gitsinler artık yani. İnşallah ederler.
Şimdi Fenerbahçe kazandı. Ben ben şunu söylüyorum. En iyi doksan dakikasıydı bu sezonun. Şu anki maçlara kadar.
Aynen.
Ama ilk böyle biraz yirmi yirmi beş dakika sıkıntı oldu çünkü e, Kayserispor çok iyi savunma yaptı.
Abi savunmanın haricinde Yalçın abi bir de baskı da var üzerine.
Bak o dakikalarda çok iyi savunma yaptı Kayserispor.
Niye baskın var biliyor musun? Dün çünkü rakip kaybetmiş. Onun da baskısıyla çıktın. Eyvah dedin gene ne olacak ne bitecek dedin. O ilk on beş yirmi dakikadan sonra atlattı Fenerbahçe.
Taraftar o baskıyı sildi.
Attı, sildi, götürdü.
Yani sildi o. Yani yirmi, evet, yirmi yirmi beşten sonra evet, evet.
Özlediğimiz taraftara geldik mi? Özlediğimiz taraftara geldik mi? Gerisi hikaye.
yirmi yirmi beşten sonra sildi. Dolayısıyla e, Fenerbahçe e, net bir galibiyet aldı. Ama yediğimiz iki gole gelirsek o aralar Fenerbahçe biraz böyle
Geriye yas, rehavete çöktü.
rehavet, rehavet.
üçten, üç sıfırdan sonra rehavete çöktü.
Biraz böyle şey oldu. Hemen geldiler yani. İki golde de aynı şey oldu. O golleri yemez onlar çünkü.
Bilemez. Ya bir de bir şey sana söyleyeyim, yanlış anlama. Mert Müldür Fenerbahçe'nin futbolcusu değil arkadaş.
Ya yani hoca
Bak değil yani. O pozisyonda yani Allah aşkına ya, futbolcunun biraz daha rakibin arkasında olması lazım. Önünde değil yani. Orada karşılama Ederson bile çıktı ne yapıyorsun falan filan diye. Yani orada olmaması lazım. Mert Müldür Fenerbahçe'nin futbolcusu değil. Söylememiz lazım bunları. Bunlar gerçekler.
ama onu
Levent Mercan belki sever sevmezsin. Ben çok tutmayan bir tutmayan. Ben onu tutmuyorum açık ve net sana söyleyeyim. Levent Mercan da Fenerbahçe'nin futbolcusu değil.
yok.
Szymanski de Fenerbahçe'nin futbolcusu değil. Talisca da Fenerbahçe'nin futbolcusu değil. Bunlarla değişmen lazım. Devre arası bunları göndermen lazım. Bak şampiyonluk istiyor musun? İstiyorsun. Sayın Saadettin Saran zaten bu operasyonları yapacaktır. Çok önemli isimler gelecek. Çok önemli isimlerle görüşmeler yapılıyor. Ocak ayında ben sana söylüyorum bak Fenerbahçe transferde de şov yapacak.
O yapsın keşke ya ihtiyaçları Ocak'ta en iyileriyle doldursun.
En iyileri gelecek. Bak Lewandowski isimleri konuşuluyor. Bak ben sana söylüyorum. Charlotte isimleri konuşuluyor. Gedson Fernandes isimleri konuşuluyor. Rafa Silva isimleri konuşuluyor. Bak bunlar konuşuluyor.
Lewandowski'ye kırmızı kart çıkartır.
Bilemem. Kırmızı kart mı, yeşil kart mı, sarı kart mı bilemem.
Ama diğerleri diğerleri olabilir.
Ama şunu sana söyleyeyim. Bilemem. Bak bunlar şu an camianın içerisinde konuşulan isimler. Ha bunların haricinde çok farklı isimler de olabilir, bilmiyorum. Şu an camia içinde bunlar dolaşıyor. Ya eskiden Fenerbahçe bak şimdi bir tanesi açıyor, ben Fener'e gelmek istiyorum diyor rakibinden bir tanesi. Ne yapın ne edin beni alın diyor. Rafa Silva diyorum ben sana, başka bir şey demiyorum. Fenerbahçe kulübüne bugün Rafa Silva menajerle haber gönderiyor geleyim ben diye devre arasında. Gedson Fernandes mutlu değilim geleyim ben diyor. Fenerbahçe'nin aradığı futbolcuyum ben diyor. Bunlar güzel şeyler. Çünkü görüyor, insanlar da görüyor. Fenerbahçe'nin neler yapabileceğini görüyor. Şimdi Rusya'ya gitmiş olan bir e, Gedson Fernandes Avrupa maçlarında varlar mı? Yoklar. Biraz daha gelip burada Fenerbahçe ile beraber belki de kupa kaldıracak Gedson Fernandes. Rafa Silva aynı şekilde. Lewandowski aynı şekilde. Charlotte aynı şekilde. Finansal bir sıkıntı yok ki. Fenerbahçe'nin önü açık. Fenerbahçe'nin finansal anlamda önü açık. Durdun. Lewandowski'ye kırmızı kart dedin kaldın.
Evet.
Ben bir çayımdan bir yudum daha alayım.
Hayır ben, sen sen girdin orada topa da o yüzden ben durdum.
Ah, soğuk da olsa güzel bu çay ya.
Ondan sonra bunları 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 konuşmak
Yemin ediyorum var ya. Bak şu an soğudu ama gene keyifle içiyorum.
bunları konuş bunları konuşmak, dile
Vallahi keyifle içiyorum.
Sarı
getirmek
Atilla Bartın.
lacivert şampiyon Fenerbahçe sloganları atılmaya başlandı.
Bitti, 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 bitti.
bunları konuşmak çok güzel.
Bak, şunu sana söyleyeyim. Bunları konuşmak çok güzel.
Tamam yani önemli futbolcuların Fenerbahçe'ye gelmek istemeleri çok güzel.
Bak. Şşş. Çok önemli. Doğru söylüyorsun. Şimdi bak bir de şunu konuşmamız lazım. Bu şimdi bu bahis hikayesi patladı ya. Bahis hikayesi patladı.
Abi bahise geçme şimdi. Nereden nereye gittin? Boş ver bahisi şimdi bak.
Patladı ya.
Sonra.
Sonra mı konuşayım?
Sonra tabii bahis yani şimdi Fenerbahçe kazanmış dün dört iki.
Başka bir şey sana söyleyeceğim. Son haftalarda bu iş patladığından beri hakemleri görüyor musun?
Evet hakem
Hakemleri görüyor musun? Nerede o hakemler?
hakemler bilmiyorum. Yani dün
Biraz daha böyle tedirgin olmaya başladılar. Artık normal maç yönetmeye başladılar. Bence bu işin de üzerine gitmemiz lazım. Zaten bahis yakında şike dönüyor. Süper Lig'den bile çok önemli isimlerin bu işe karıştığı konuşuluyor. Bugün yarın açıklanacağı konuşuluyor. üç yüze yakın futbolcu. Normalde bin üç yüzmüş, önce üç yüz açıklanacakmış. bin üç yüze yakın futbolcu konuşuluyor. Üçüncü ligden oynanamayacağı konuşuluyor. Bak üçüncü ligden oynanamayacağı konuşuluyor.
sıra Süper Lig'e de gelir yalnız oradan.
Gelebilir, bilemeyiz. Gelebilir, gelebilir.
Yani
Var çünkü orada mesela bazı eski başkanlar, bazı kulübe yakın olan eski başkanlar da şu anda devamlı ifadeler veriyorlar. Onu da söyleyelim.
neyse inşallah e, yargı düzgün işler, düzgün çalışır.
Vallahi iyi gidiyor şu anda. İyi gidiyor. Ee, savcılık da iyi gidiyor.
Kim suçluysa kim suçluysa kardeşim cezasını çeksin.
T F F de iyi çalışıyor. T F F de iyi çalışıyor. Ee, yargı da iyi çalışıyor bu anlamda.
Bu kadar.
Hiç af yok. Zaten, zaten, zaten dedi Sayın Cumhurbaşkanı, bu iş dedi halledilecek dedi. Bitti. Bu iş halledilecek.
İnşallah.
Bitti.
İnşallah.
Türk futbolunun temiz elleri...
İnşallah.
Op- Biz hep ne dedik yayınlarda, hatırlıyor musun? Temiz eller operasyonu yapılması lazım. Söyledik mi?
Evet.
Kim varsa.
Futbolcu, yönetici, gazeteci, ne bileyim kim varsa, bu işin içinde kim varsa temizleyeceksin abi.
İtalya'daki gibi bir temiz haller yalnız.
Yapma, yapacaksın, yapacaksın, yapacak.
Tamam mı?
Ama yani İtalya ile burası çok farklıymış abi. Burası tamamen darmadağın olmuş ya.
Sen <laughs> tabii canım yani. Onun için diyorum yani.
Üçüncü lig, alt ligler, mat ligler, Süper Lig'de bile diyorum ben sana bir sürü futbolcunun ismi dolaşıyor. Herkes diyorlar ki isimleri duyduğunuz zaman şok olacaksınız diyorlar. Bekliyoruz şu anda hepsini.
Biz de şok, ol, şok olmayı bekliyoruz.
Ama biz yine çayımızdan bir yudum alalım.
Bakalım nasıl şok olacağız.
Çayımızdan bir yudum alalım yine.
Neyse e, takım milli araya girdi.
Abi milli araya girdi tabii.
İyi mi oldu kötü mü oldu?
Yani bence e, iyi olmadı. Yani milli ara dönüşü çok önemli. Yani tamam şimdi Fenerbahçe çok milli futbolcu var.
Şimdi bir vites vites değiştirmişti Fenerbahçe.
Aynen işte o anlamda sana söylüyorum.
Şimdi frene bastı.
İşte ben demin dedim sana, milli araya girmesek Galatasaray'daki çöküş devam edecek. Fenerbahçe'de yükseliş çıkacak, yükselmeye devam edecekti. Bu milli aralar genellikle biraz sıkıntılı. Takımlar açısından sıkıntılı. Elindeki futbolcuların milli takıma gitmesi, Allah korusun sakatlıklar anlamında sıkıntı yaratabilecek pozisyonlar olabilir, hareketler olabilir. E, tabii ki hiç temenni etmiyoruz. Hiçbir takımda temenni etmiyoruz. Sadece Fenerbahçe açısından değil, hiçbir takımda temenni etmiyoruz. Bunlar çok ama Fenerbahçe'de vites yükseldi. Ama bir şey sana söyleyeyim. Ne olursa olsun hakikaten çok enteresan bir adam var ya. Tedesco hakikaten çok enteresan. Gene bir şekilde bu takımı e, sanki milli ara verilmemiş gibi ligi hazırlayacağına eminim. Adam adama Galatasaray maçını soruyorlar, adam farklı farklı şeyler söylüyor.
Ben kork ben korkuyorum biliyor musun?
Neden?
Tedesco'dan.
Niye?
Bir ara sahaya girip maça katılacak falan diye düşünüyorum. Gollerden sonra falan garip garip şey.
Neden abi işte. Biz hep ne diyorduk? Kulübede diyorduk, yaşayacağım bir olması, yaşayacak bir olması lazım. Fenerbahçe gol attığı zaman eli böyle oturan, izleyen teknik direktörler gördük. Böyle yapanları gördük. Ya adam gol sevincinde korner direğine kadar koşuyor. Futbolcu da seviniyor. İşte bu güzel. Futbolcu döndüğü zaman, kulübeye baktığı zaman, baktığı zaman bunu görüyor abi. Bizim söylediğimiz buydu. Biz ne dedik hep? Volkan Demirel tarzı. Adamların orada olması lazım. Futbolcuya bunu yaşatması lazım. E Tedesco şimdi bunu yaşatıyor. Ya Samandıra'da, Samandıra'da inanılmaz bir ilişki var ya.
Sadece
Bak inanılmaz. Tek tek futbolcular bir abi kardeş gibi. Tek tek ilgileniyor.
ne güzel. Öyle olması lazım zaten.
Öyle olması lazım zaten.
Aygün Bey yönetim locası, tribün.
Şahane. Görüyorsun değil mi Saadettin Bey, Bey bütün yönetimi?
Evet.
Tribün, tribünleri görüyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum.
İşte bitti abi. Eskiden biliyorsun bakıyordun. Gol olduğu zaman sadece şöyle iki el kalkmış falan filan. Şimdi bütün orası ayağa kalkıyor.
Evet.
Orayla beraber tribünler ayağa kalkıyor. Bunlar güzel şeyler. Dediği doğru Koray'ın yani. Sayın Saadettin Saran da yaşıyor bunu. Yöneticiler de yaşıyor, yaşatıyor. E şimdi bir de e, beğen beğenme prim sistemi geldi. Bak şimdi derbide de aynı şekilde. Galatasaray maçına da inanılmaz bir prim gelecek. Prim sistemi de geldi. E bununla beraber futbolcular biraz daha keyiflendi. iki bin on sekizden beri prim kaldırılmış. Niye kaldırılmış onu anlamış değilim ben yani.
Milyon eurolar veriyorsun. üç beşin hesabını yapmayacaksın. Doğru mu? Gelir gelmez prim sistemi de geldi.
Doğrudur tabii yani itici, it, itici güç olacaksın bir şekilde, bir şekilde itici gücü oluşturacaksın.
İtici güç olacak tabii ki yani. Tabii. Bunlar keyifli şeyler. Bak bazı futbolcuya veriyorsun, diyor ki ben diyor akademiye başlıyorum diyor. İşte John Duran gördüğün gibi. Gitti futbol akademi başladı. Kimi bu primleri çoğu almıyor zaten. Gidiyor personele dağıtıyor. Ona buna dağıtıyor. Veya yardım kurumlarına veriyor. Bu güzel şey ya. Bunlar geldi. İyi oldu.
Evet.
Evet Yalçın abi şimdi ee, takımla ilgili senin soracağın bir şey var mı? Yavaş yavaş öbür taraflara geçelim mi?
Takımla ilgili soracağım. Yani e, artık artık e,
Bu çıkış devam eder. Ben sana söyleyeyim. Ama bazı isimlerden vedalaşması lazım. Bazı isimlere şans vermez. Szymanski başta olmak üzere onu sana söyleyeyim. Yani görüyor zaten neyin ne olduğunu.
Tedesco e, her şeyi görüyor. Bir istikrar yakaladı artık Tedesco. Kimin kimi oynatacağı, kimi hangi dakikada oyuna sokacağı.
Biliyor. Kimin ne yapacağını.
Bunların hepsini bunların hepsini bir şekilde not etmiş.
Ya maç bitti.
Ona göre
Bak maç bitti. Gördün mü bilmiyorum. Maç bitti. Millet farklı yerde gitti John Duran'a sarıldı, bir şeyler konuştu. Belki dedi neden almadığını anlattı. Antrenmanda bir, bir önceki antrenmanda Kerem de konuştu. Kerem o hafta biliyorsun oynamadı. Kerem de konuştu. Belki de anlattı. Neden almayacağını anlattı falan filan. Bunlar önemli şeyler. Avrupa maçında oynatmadı biliyorsun Kerem'i. Bu anlatıyor tek tek. Hepsine değer veriyor. E, futbolcu da zaten e, hocasını seviyor. E, güzel bir bağ var. Güzel bir ilişki var. Böyle devam edecek.
yedek kulübesi de Tedesco ile beraber koşuyor yalnız. Bütün futbolcular kalkıyorlar.
Bütünleşti. Bütünleşti. Bak Fenerbahçe'nin en önemli şey birlik beraberlikti.
Evet.
Tribün birlik beraberliği, takım birlik beraberliği. Bunlar sağlandı. Tribünler de şu anda. Ya Fenerbahçe tribüne gelen futbolcu eskiden eyvah bir sıfır oldu şimdi bir gol yeriz falan filan düşün, düşünse bile Fener gol yese bile diyor ki tribündeki adam yani rahat ol diyor. Biz bu maçı alırız diyor. Dönüş attı. Arkasından goller geldi ama tribün diyor ki yani biz dört beş yaparız diyor. altı yedi yaparız diyor. Bunlar geldi abi. Bunlar güzel şeyler. Devre arası ile ilgili demin sana söyledim de ben e, büyük ihtimalle Szymanski'ye bazı teklifler var. Onunla ilgili bir çalışmalar yapılacak. Büyük ihtimalle Szymanski'nin göndereceği konuşuluyor. E, En, Al Nassr Kulübü de En-Nesyri ile ilgili otuz otuz beşlik bir teklif göndermiş. Bu resmi bir yazışma. E, futbolcu çok sıcak bakıyor. E, En-Nesyri ile de yollar ayrılır. Dediğimiz gibi oraya mutlak surette Lewandowski, Sörloth'u çok istiyor. Sayın Başkan Sörloth'u çok istiyor.
Yedi,
Yani her dönemde Sörloth e, Sayın e, Saadettin Saran'ın
yedeğini, yedeğini garanti etmeden oyuncu göndermemek lazım.
Saadettin, iki tane, en az iki tane alınır oraya. Saadettin Bey'in hep listesinde Sörloth birinci sıradaydı. Lewandowski, Sörloth, Lewandowski, Sörloth. Farklı isimler de olabilir ama şu andaki görüntü Sörloth üzerinden. Bir sekiz numara zaten alınacak. E, onu da tekrar söyleyeyim. Belki stoper bölgesine bir ekstradan takviye yapılır yapılmaz bilmiyorum. Merih ismi çok geliyor. Bilmiyorum tabii. Bunlar tabii şeyler. Demin de söyledim.
Merih geçen seneden beri konuşuluyor Merih.
Gedson Fernandes gibi, Rafa Silva gibi hep konuşuyor. E, futbolcu zaten hep görüntülerine bakarsan Fenerbahçe formasıyla görüntüler veriyor. Gitti biliyorsun Arabistan'dan hep resimlerini hep Fenerbahçe formasıyla veriyor. E, Rafa Silva, Gedson Fernandes, Gedson burada çok iş yapar. Bak Fenerbahçe'de Gedson Fernandes çok iş yapar. O dönemde söyledik. Rafa Silva da iş yapar, Gedson da iş yapar. E, iki futbolcu da mutsuz gelmek istiyorlar. Bence e, güzel bir birliktelik olabilir ki şimdi yayına gelmeden önce de öğrendim. E, Sergen'le Rafa Silva arasında bir sıkıntı oluşmuş. E, orada da büyük ihtimalle bu e, olay çok daha büyüyebilir. Ben sana söyleyeyim. E, zaten Fenerbahçe'den de İrfan Can e, Eğribayat'la İrfan Can Kahveci Beşiktaş çok istiyor. E, belki bir Rafa Silva'yla kaleci anlamda. Çünkü e, Mert'i düşünmüyorlar artık. Mert tamamen Beşiktaş defterini kafasında tamamen bitirmiş vaziyette. E, Ersin de şu anda gerekli performansı gösteremiyor. Çok mutlu değil e, tribünler ve hoca. Belki orada İrfan Can Eğribayat olabilir.
Bakacağız, göreceğiz.
Yani Ocak ayı bir hareketli bir Ocak ayı Fenerbahçe'yi bekliyor.
Evet. Yani her bütün takımları bekliyor aslında.
Fener'de her zaman hareket vardır biliyorsun.
Evet. Fenerbahçe'de hareket bitmez.
Bak, bak Galatasaray'da dikkat ediyor musun?
Transfer çalışmaları bitmez.
Şu an Galatasaray futbolcularla ilgili görüyor musun? Maç seçmeye başladı. Ligde yoklar, Avrupa'da varlar. Farkında mısın? Hoca da artık yavaş yavaş onları ön plana atmaya, taraftan ön atmaya başladı. Bunlar bak iyice karışacak orası. Ben sana söyleyeyim. İyice Icardi sıkıntısı günden güne büyüyecek. Bak sana söyleyeyim. Icardi büyük problem yaratacak orada.
Çok mutsuz ben. Yani oyundan çıkar oyundan çıkarken gördüm.
Icardi hoca dün dün e, maçta gördün mü?
Çok mutsuz yani.
Icardi Icardi'ye bir şey anlatıyor.
Aynı şekilde
Icardi dinlemedi bile.
aynı şekilde Osimhen de öyle çıkarken çok şeydi.
Mutlu değiller. Mutlu değiller. Orada çok karışacak.
Yüz ifadesi çok e,
Tak tek bir isteğim var. Kimse ayrıcalık istemiyor. Ne Fenerbahçe, ne Beşiktaş, ne Galatasaray, ne Trabzon. Kimse ayrıcalık. Adaletli bir yönetim yapıldığı zaman saha içerisinde, adaletli bir yönetim yapıldığı zaman Fenerbahçe'yi Türkiye'de kimse durduramaz.
nokta.
Nokta. Evet.
Tamam yani başka.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Legend Futbol YouTube kanalındasınız. Şu an videomuz bitti. Kenarda bir abone ol kısmı var. Beğeniler ve hype puanlar çok çok önemli. Onlar zaten görüyorsunuz. Oraya da tıklarsanız seviniriz. Legend Futbol'un bir de aynı zamanda Instagram hesabı var. Reels videoları hazırlıyor Koray. Onlar Yalçın abiyle beraber güzel videolarımız var. Onları beğenelim. Yorum yazalım. Yorumları okuyoruz. Twitter hesabımızı takip edin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.